Merhabalar, Unity C Sharp derslerinin bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu bölümde de kullanıcı girdileri yani user inputs'tan bahsedeceğiz ve hadi hemen başlayalım. Önceki bölümlerde belki hatırlıyor olabilirsiniz. Birazcık bu konudan bahsetmiştik ama detayına girmemiştik elbette. Burada gördüğünüz gibi input get axis row horizontal, input get axis row vertical şeklinde kullanmıştık. Benzer şekilde burada da kullanacağız. Birazcık daha detaylarına gireceğiz. Öncelikle input yazdığınız zaman sizden herhangi bir şeye basmanızı ister. Yani herhangi bir girdiyi input'la alıyoruz diyebiliriz aslında. Bu klavye tuşları olabilir, mouse tuşları olabilir. Eğer Android ya da iOS'ta bir oyun yapıyorsanız, yani mobil oyun yapıyorsanız dokunma tuşları olabilir. Onun dışında eğer elinizde bir kumanda tarzı bir şey varsa, yani oyun kumandası tarzı, onun tuşları olabilir. Bunların hepsini input'la alıyoruz. Ki burada birkaç tane önemli şey var. Burada da hepsini de görebilirsiniz. Hangilerini alabildiğimizi, neler alabildiğimizi input yazdıktan sonra nokta koyarak siz de bakabilirsiniz aynı zamanda. Biz buradan en önemli birkaç tanesinden bahsedelim. Öncelikle key seçeneği var. Key seçeneği klavye tuşlarını kastediyor. Burada herhangi bir tuş olabilir. Gördüğünüz gibi any key veya belli bir tuş olabilir. Burada önemli olan şeylerden birisi, gördüğünüz gibi birisi down, birisi up diyor. Yani birisi klavye tuşuna bastığımızda gerçekleşiyor. Diğeri ise bastıktan sonra elimizi çektiğimizde gerçekleşiyor. Bu nedenle genellikle biz zaten key down'ı kullanıyoruz. Bunu da şu şekilde yazıyoruz. Keycode nokta dedikten sonra herhangi bir şey yazabilirsiniz buraya. Örneğin herhangi bir tuş olsun. J tuşuna bastığımızda bir işlem gerçekleşsin. Bunu bu şekilde yazabiliriz. Yani bu tuşa basıldıysa burada bir şey döndürecek bize. Bunu genellikle if ile kullanıyoruz. Yani diyoruz ki eğer J tuşuna basıldıysa bu işlemi gerçekleştir diyoruz. Mesela burada destroy game object diyebiliriz. Yani J tuşuna basıldıysa oyun nesnemizi yok edecek anlamına geliyor. Buraya geçelim hemen. Şurada gördüğünüz gibi Sphere'in içinde first script'imiz bulunuyor. Yani burada çalışacak J tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi ekranda duruyor ve J tuşuna bastığımda gördüğünüz gibi nesnemiz yok oluyor. Bunun dışında başka inputlar neler diye soracak olursanız hemen şöyle geçelim. Input nokta dediğimizde button seçeneğimiz var. Yine herhangi bir tuşlar. Onun dışında mouse tuşlarımız var. Mouse tuşları içinde gördüğünüz gibi her tuşun aslında bir kodu var. sıfır, bir, iki şeklinde gidiyor. Bunlar sıfır sol tuş, bir sağ tuş, iki de galiba orta tuş olması lazımdı. Pek detayına girmedim açıkçası orta tuşun. O yüzden emin değilim ama muhtemelen orta tuş demekti iki de.
Her neyse. Burada önemli olanlardan birisi ne kadar scrolllandığını falan görebiliyorsunuz. Aynı zamanda mouse'un pozisyonunu görebiliyorsunuz ki mouse pozisyonunu pek çok oyunda kullanılıyor. Özellikle mesela drag and drop tarzı oyunlarda, yani bir yerden basılı tutup bir yere bırakma tarzı oyunlarda çok fazla kullanılıyor. Aynı zamanda mesela dedektiflik tarzı oyunlar olur, belki bilirsiniz, o tarz oyunlarda olabiliyor. Hatta pek çok oyunda olabiliyor açıkçası mouse pozisyonu, mouse position çok fazla yerde kullanabiliyorsunuz. Onun dışında önemli olanlardan biri mobilde touch. Touch'larda böyle gördüğünüz gibi dokunma ve dokunma sayısı burada önemli şeylerden biri. Kaç tane dokunduysanız onun sayısını da, yani onun sayısına göre aslında burada kodları da alıyorsunuz. Şöyle sıfır dediğinizde ilk dokunduğunuz tuş geçerli oluyor. Eğer iki tane en azından tuşa tıklanmasını istiyorsanız, yani iki parmağın dokunmasını istiyorsanız buraya bir yazabiliyorsunuz. Bu tarz şeyler var. Yani ikinci parmağın girdisini almasını istiyorsanız bir yazabiliyorsunuz vesaire. Onun dışında önemli olanlardan birisi axis. Axis'leri zaten az önce de görmüştük. Horizontal ve vertical şeklinde genellikle burada row olarak kullanıyoruz. Bunun da neden horizontal ve vertical şeklinde yazıldığını ise şöyle hemen bir göstereyim. Buraya geldiğinizde Edit kısmı içinde Project Settings seçeneği var. Bunun içinde de gördüğünüz gibi Input Manager var. Input Manager'ın içinde şurada gördüğünüz gibi axis'lerin ne olduğunu size tek tek yazmışlar. Siz de buradan bakıp ne anlama geldiğini görebilirsiniz. Mesela horizontal dediğinde sağ ve sol olduğunu söylüyor. Aynı zamanda A ve D tuşlarının olduğunu söylüyor. Bu şekilde görebiliyorsunuz neler olduğunu ve bunun nasıl yazıldığını da buradan kontrol edebilirsiniz. Horizontal şeklinde, vertical'ınki de down, up, S ve W tuşları olduğunu söylüyor ve vertical şeklinde yazıldığını söylüyor. Onun dışında ateş etme tuşları var. Left C T R L ve mouse sıfırmış mesela. Onun dışında Fire iki var. Left Alt ve mouse birmiş. Sonra Fire üç var. Left Shift ve mouse ikiymiş. Bu tarz şekilde hepsini görebiliyorsunuz. Genel zıplama kodunun da buradan space olduğunu görebiliyorsunuz mesela. Bu tarz şeyleri de buradan görebiliyorsunuz. Genel olarak kullanıcı girdilerini alma bu şekilde. Bir sonraki bölümde görüşürüz.